Hemen görelim. Laflar top beş. Söyler misin bu web sitesinin adresini?
Tanyeli et. Pardon Murat. Çok iyi ya.
Ya
Tanyeli, Tanyeli Dans Akademi et com falan. Hotmail,
Hotmail olmaz o. Fa, sol.
Dalgalı la. Yanlış bir şey mi söyledim ben? Dalga vermiyor musun sesi?
Baskı unsuru var.
Yani ben layık olmasını istiyorum her şeyin. Ne mutlu Türkiye.
Ama burada böyle bir iktidarı var ki bir layıkla, dinsel anlayışı iç içe.
Ne mutlu diyene demek istiyorum.
Güzel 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 bir konuşma.
Genelde biz groove'umuzu, yani e, müzik yürüyüşümüzü şu hareketle almaz mıyız? Bütün müzisyenler bunu yapar değil mi arkadaşlar?
Siz o hareketle mi alırsınız abi?
Bu muhabbetin ağzına sıçtı. Ben ne anlatayım bana?
O okurken bir iki dönüş yaparken bu parçayı, nakaratı, ben zekamı kullandım, onu ezberledim. Ağzıma vere vermez öyle
Ağzıma vere vermez ben.